Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bu da hesabım. Gecenin şu an bilmem kaç işte. Boşverin. Hem de bilgisayar var. Bir şey yapıyor. Üflüyor. Arkadaşlar ben parkuru direkt yapmayacağım. Üşengeçim. İstiyorsanız siz ama ben şuradan yapacağım. Kaki kaka. <laughs> Öyle bir tane diyen biri vardı. Lan tezgah. Ayağın şaşırtır. Zaten ben bittim. Ay derken hiç umudum kalmamışken. Çık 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 çık. Dingan. Gole gole. E o cani. Gole. Dingan. Gole gole. Burada denemeyeceğim. Üşengeçim. Şuraya geçeceğim ama. Kanki bak. Nasıl lan o? Anlattım. Şaşır. Ananı yapamıyordum. <gasps> Lan. Ölümsüz. Lan. Wow. Arkadaşlar sonuna geldik sayılır. <gasps> 2 saatlik <laughs> çok şey saatlik emek bile yok. Ay. Kaki kokaka yedik. Ya yaparım oğlum da sıkıntı yok da. Onda sıkıntı yok da. Ölünce başı soruyor işte. Bende de var yalnız ondan. Haberin olsun. Vuramadım yavşak ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada şimdi birikiyorlar. Ben millete gıcık edeceğim. Bazıları yiyor. Ananı. Geberin lan gidin. Gelmeyin istemiyoruz sizi. Kaki kaka. Lan öyle miydi acaba? Oğlum gibi söylüyorum. <laughs> Oğlum gidiyorlar lan.
Reis yapma. Salak galiba bu. Benim de var yalnız. Aa, diğerlerine patladı, bize değil galiba. Ezik adamlar. Ben öyle söylüyorum valla. Oh, yaptı. Seni. Goodbye. Benim şeyim var oğlum. Bu beni engellemez. Engellermiş. Şimdi burada millet şey yapalım. Ederim gelirlerse. Buraya yüzde bilmem kaç ihtimalle gelirler. Var ya dur. Aklıma bir plan geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Şuraya gidip milleti dolandırıyor. Şöyle gıcık edeceğim. Ulan sen hile mi kullanıyorsun? Hile kullanmıyor da yapıyor. Arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse ben de öyle yapıyordum ama bunu alsam mı acaba yani HD alırım da almasına sıkıntı yok da orada. Anam of. Milleti aşağı ederiz, boşver ya. Beni adamlar böyle yapıyor, ben ta uzaya kadar gidiyorum. Ya gıcık ya oğlum. Velet. Velet gel lan buraya velet. Velet. Bize hiç yardım ettiler mi? Velet. Beni vurdu ama kendisi öldü. Ya gelsene velet. Velet ya. Oğlum ikide de yerde öldüremiyor.
Anlamıyormuş. Bunu buradan aşağı insem var ya. Ne diyorum birader? Dur engul engul. Kante. Dur. Milleti gıcık edeceğim. Bu da bir avel çıktı. Ben malım, tövbe. Ben de HD alırım da. Benim de HD'm var da hadi. Ya benim yok da alırım. Ona sıkıntı yok ama paramdan gidecek işte. Kaki kaka. <gasps> Naruto giymiş. Naruto benim ilk şeyimdi lan. Sen kim ben kim? Arkadaşlar bir dahaki 10 like gelirse şu alacağım. HD alacağım. Kaki kaka. Kurnaz şeyler geliyor aklıma. Kaki kaka. Abi ben de hediye alırım da. Yani şimdi havalılık gibi oluyor. Velet. Lan vuramıyorum artık.
Burada. Başka ne yapalım? Arkadaşlar, şimdi oyunu tavsiye edeceğim size. Çıkayım. Arkadaşlar, şimdi benim oynadığım hileli Murder Mystery. Şu arkadaşlar. Dur, bu değil. Bu arkadaşlar. Hileli. İkinci olarak bu Squid Game oyunu çok güzel yani. En güzelinden. Durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Squid Game oyunu çok gerçekçi yani, acayip iyi. Ninja Hokage savaşları bu çok iyi yani, anime seviyorsanız çok iyi. Bir de Attack on Titan arkadaşım oynuyor. Çok iyi bir oyun yani bu. Ve Brookhaven var. Bir de bu oyunu tavsiye ediyorum. Çünkü o da güzel. Onu oynarsınız. Böyle bir de ben bunları oynuyorum. Bir de bu oyunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone like atmayı sakın unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.